Herkese merhabalar. Ankara Oto Fiat Satış Danışmanı Büşra ben. Bugün sizlerle birlikte otomotiv sektörünün en çok tercih edilen aracı Egea'yı inceleyeceğiz. Yanımızda Egea Sedan Lounge Paket dizel otomatik araç bulunmakta. Araçta bir altı yüz otuz beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork güç üretebilen motor mevcut. Dizel otomatik aracımız ortalama dört nokta yedi ile yakıt tüketimi açısından da oldukça tasarrufludur. Aracımızda on yedi inç elmas kesim alaşım jantlar, full led farlar, krom alaşım detaylar görünüm olarak oldukça dikkat çekerken aynı zamanda anahtarsız giriş ve çalıştırma, on inç dokunmatik tablet ekran, yedi inç renkli T F T gösterge paneli, kablosuz şarj, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, geri görüş kamerası, kör nokta uyarı sistemi, yağmur sensörü, far sensörü, otomatik kararan iç dikiz aynalar sizlere oldukça konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Sizler de bu eşsiz deneyimi keşfetmek isterseniz Ankara Oto Fiat showroomlarına bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.